Dünyanın en iyi aşçısı sizce her yemeği aynı ustalıkla yapabilir mi? Her tabağa aynı lezzeti katabilir mi? Yoksa bazı yemeklerde ne kadar büyük usta olsa da zorlanır mı? Aslında mesele sadece aşçı değil. Bir motor ustasını düşünün. Dünyanın en iyi terzisini ya da bir şarkıcıyı düşünün. İlk kez denedikleri bir işi yılların alışkanlığıyla aynı güvenle çıkartabilirler mi? Bakın size unutamadığım bir anımı anlatayım dostlarım. Yurt dışında 6 dev müteahhit bir masada oturuyor. Her biri onlarca yıldır çok büyük projelerin altına imza atmış. Ama bu proje bambaşka. Dünyada sadece 3 tane örneği var. Hem mühendislik hem de sanat harikası bir iş. Tam o sırada masadaki firmalardan biri söze giriyor. Biz 40 yıldır bu işlerin içerisindeyiz. Kapasitemiz ortada, mali gücümüz ortada. Neden kalkıp Japonlara, Korelilere ihtiyaç duyalım? Biz bu projeyi bal gibi kendimiz yaparız. Şimdi size soruyorum dostlarım, siz o masada olsanız ne derdiniz? Gerçekten patron haklı mıydı? Yoksa büyük bir yanılgının içine mi düşüyordu? Amerikalı danışmanlarsa bu söylem için kısa bir ara istediler. Sonra masaya döndüler ve şu cevabı verdiler. Evet, yapabilirsiniz. Hiçbir itirazımız yok. Ama unutmayın, biz sizin danışmanınız olarak buradayız. Her ilk deneyimin bir bedeli vardır. Eğer bu bedeli ödemeye hazırsanız buyurun yapın. Ama bu bedeli göze almadan yola çıkarsanız kayıp çok daha büyük olur. Masada derin bir sessizlik oldu ve o öneriyi getiren ünlü iş insanı sadece şunu söyleyebildi. Haklısınız. Sorumu geri alıyorum. Böyle bir maceraya gerek yok. Şimdi tekrar aşçıya dönelim. Dünyaca ünlü bir aşçı hiç yapmadığı bir yemeği elbette tarife bakarak pişirebilir. Fena da olmaz ama o yemeğin gerçek inceliğini, tuzunu, yağını, gerçek lezzetini ancak defalarca deneyerek yakalayabilir. Sonuç şu dostlarım. Bence ister aşçı olun, ister müteahhit, ister profesyonel bir çalışan, her yeni işin, her ilk denemenin mutlaka bir maliyeti, bir riski var. Ve o maliyet boşa harcanmış bir maliyet değil. Tam tersine daha büyük risklerin, daha ağır kayıpların önüne geçen en değerli sigorta. Peki siz yeni bir işin deneyim bedelini ödemeye hazır mısınız? Hoşça kalın.